Oğlum takım nerede lan? Sabahtan beri bakıyorum antrenmana kimse gelmemiş. Hava kötüymüş. Neymiş hava kötüymüş. Hava kötü diye gelmemezlik olabilir mi ya? Böyle bir durum söz konusu mu ya? Maça çıkacağız yani. Ne diyeceğiz hakeme? Hocam çocuklar çalışamadı. Kusura bakmayın bu hafta iptal edelim mi diyeceğiz? Nerede çocuklar? Oğlum çocuklar nerede? Söylesenize. Dışarıdalar. Lan hava soğuk diyorsunuz, dışarıda diyorsunuz. Bak dışarıdaysa bulacağım. Antrenman yapılacak kardeşim. Ne öyle iki kar yağdı diye antrenman iptal mi edeceğiz? Bak şimdi bak kulaklarından tutup getireceğim. Hepsini kulağından tutup getireceğim. Emre Mor. Emre Mor. Emre Mor buraya gel. Görüyorum seni, buraya gel. Gel buraya. Ne var oğlum bu karda? Ne var oğlum bu karda? Bu kardan ne olacak? Bu kardan ne olacak ki? Gelsenize. Hepiniz gelin. Bu kardan bir şey olmaz. Bu kardan hiçbir şey olmaz bu kardan. Bu ne ki? Bunda top koşturulmayacak bir hava sahası mı sence? Sence bu top koşturulmayacak bir hava sahası mı? Bunda top koşturulmayacak bir hava sahası diye bir şey yok. Bu normal klasik, buraya bir kale gibi bir şey koyacağız. Buradan sonra çıktığımız zaman devamlı taktik maktik yok, bam bam bam. Devam edeceğiz. Bunda bir şey yok bunda. Bu normal. Bunlar normal. Bunlar abartıyor. Her şeyi abartıyorlar. Ne var bunda? Çok hiç abartacak hiçbir şey yok burada. Normal kar. Normal normal. Çekiyor musun şu anda?
Çekiyorum aynen.
Dondum lan dondum. Biraz motivasyon dansı.